Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz yer sofrasını, kullanmadığımız yer sofrasını nasıl masaya dönüştürüyoruz onun çekimini yapacağım. Uzun zamandır bodrumda duruyordu bu masa. Ee, bacaklarını söküp bunu internetten sipariş ettik, şu diğer bacakları. Masa bacağı şeklinde e, yetmiş santimdi değil mi Sait? yetmiş, yetmiş beş santimlik masa bacağını aldık. Ölçtüm ben, tam kullandığımız mutfak masasının boyuna denk geliyor. O yüzden tam ideal bir boyu var. Şimdi bunları sökmeye devam edeceğiz. Ben diğer aşamaları göstereceğim size. Evet, yer masasının bacaklarını söktük. Şimdi monteleme aşamasına geçiyoruz. Şu gördüğünüz aparatlar yanında geliyor. İnternet üzerinden sipariş verdik. Söylediğim gibi yetmiş beş santim. Bunları ilk başta masaya monte edeceğiz. Daha sonra şu kısmı durun size göstereyim hatta yakından. Şöyle. Şöyle bir vidalı kısmı var. Bu vidalı kısmını gördüğünüz yere monte edeceğiz. Aslında çok kolay bir işlem. Hemen yapılacak bir işlem. Daha doğru bir e, yerleştirme, monteleme olsun diye tabii ki önceden ölçüyoruz. Kaçar santim? yirmişer santim. Zaten e, öncekinin yerleri olduğu için tam onun yerlerinden garanti alarak çizimini yapıyoruz. Sonuncu e, aparatı da monte ederken <laughs> ikizlerimiz geldiler. Merhaba. Merak ediyorlar haliyle burada neler olduğunu, sesler falan gelince. Evet, sonuncuyu da monte ettik. Şimdi bacaklarını takma kısmına geçiyoruz. Monte ederken ufak bir ayrıntı, masa bacakları dışarıya bakması gerektiği için bu şekilde monte ediyoruz. Yani e, daha enli olan kısmı içte, daha ince olan kısmı da dışta kalacak. Hadi bakalım monteye başlayalım. Normalde bu masaların fiyatları gerçekten yüksek. Özellikle bu kadar büyüklükte olan bir masa e, bayağı bir yüksek fiyatlarda, işte üç bin T L civarında masa. Biz baktık internet üzerinden, daha küçüklerin fiyatı bin beş yüz T L civarında ama bizim bu e, yer masası bayağı bir büyük olduğu için fiyatları da haliyle değişiyor. Birinci masa bacağımızı taktık. Diğer ikinciyi de takacağız. Şu şekilde tekrardan ucunu göstereyim size. Çok kolay aslında. Biraz tamirattan anlayan bir kişi kolay bir şekilde yapar. Çevire çevire takıyoruz. Evet, sonuncu masa bacağımızı da takıyoruz. Oluştu bile, harika görünüyor bence. Ee, bu arada masa bacağı sipariş ettiğimizde şu şekilde bir çatlak geldi. Bunu e, satıcıya söylediğimizde değişimini yapıyorlar.
İki.
Evet. Çeviriyoruz. Zümracığım, anneciğim çekilir misin? Harika oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim.
Bu.
Tam böyle hayalimde olan renk de böyle ahşap rengiydi zaten. Ee, bu kenarlara da istersek e, rötuş şeklinde yapabiliriz. Ben normalde masa örtüsü kullanmayı düşünüyorum ama e, böyle rötuş boyaları var. Onlarla yaptığımızda buraları da kapanır. İstersek de tamamen boyayabiliriz. Bu arada renkleri falan da uydu. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Bezi getireyim de şu üstünü falan silelim.